Bu montaj videomuzda ARON S M S alarm cihazının, yani kümeslerde kullandığımız ARON S M S alarm cihazının güç kaynağı montajını yapacağız. Bunun için bir adet ARON S M S alarm cihazına ihtiyacımız var. Bir adet yirmi dört volt iki amper elli watt D C doğru akım üreten bir güç kaynağına ihtiyacımız var. Bir adet güç kablosuna ihtiyacımız var. Bu kablo üç çarpı bir ya da üç çarpı sıfır yetmiş beş olabilir. Bunun için bir fişe ihtiyacımız var. İki tane de güç kaynağı ile ARON S M S alarm cihazı arasındaki enerji bağlantısını yapacağımız kabloya ihtiyacımız var. Öncelikle yapmamız gereken enerji kablosunun fişini bağlamak. Burada dikkat etmemiz gereken şey, sarı yeşil kablonun fişin şasisine bağlanmış olmasıdır. Biz daha önceden bu bağlantıları gerçekleştirdik. Fişimizi kapatıyoruz. Fişimizin sağlamlığından emin olduktan sonra güç kaynağımızı kutusundan çıkarıyoruz. Güç kaynağımız üzerinde A C input yazan yerde L faz, N nötr ve toprak işaretini görüyoruz. Sarı yeşil kablomuzu toprağa bağlıyoruz. L ve N'yi e, kahverengi ve mavi e, uçları kullanarak bağlayacağız. Enerji kablosunun mavi ucunu güç kaynağımızın L yazan klemensine bağlıyoruz. Kahverengi ucunu N yazan klemensine bağlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sarı yeşil ucunu toprak işaretini gördüğümüz klemense bağlıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Mavi ucunu L klemensine, kahverengi ucunu N klemensine yani nötre, sarı yeşil ucunu da toprak klemensine bağlıyorum. Bu kablo güç kaynağına iki yüz yirmi volt vereceğimiz kablodur. O yüzden A C input yani alternatif akım girişine montajını yapıyoruz.
Şimdi sıra güç kaynağı ile ARON S M S alarm cihazımızın bağlantısına geldi. Bunun için kullanacağımız klemens yirmi dört volt D C klemensinin olduğu yerdir. Bu cihazın arkadan baktığımızda sağ alt köşesinde bulunur. V C C yazan yere D C artıyı, G N D yazan yere ise D C eksiyi vereceğiz. V C C V artı olarak da G N D V eksi olarak da isimlendirilir. Güç kaynağımızın üzerinde D C output yani D C çıkışımız V C C V artı, G N D V eksi olarak belirtilmiş. Bunlar aynı şeydir. Şimdi klemensimizi yerinden çıkarıyoruz. Daha önceden hazırladığımız iki kablonun klemense montajını yapıyoruz. Klemensimizi böyle tuttuğumuzda sağ taraftaki V artı yani V C C, sol, sol taraftaki G N D yani V eksi. Önce V artı ucumuzu V C C'ye bağlıyoruz. Sağ taraftaki sağlamlığını kontrol ediyoruz. Bunun için kırmızı bir kablo kullanınız. Siyah kabloyu da eksi ucu yani G N D ucu bağlamak için kullanınız. Şu şekilde. Bendeki siyah kablonun bir tarafı kırmızı. Bu eksi ucumuz yani G N D. Bu da artı ucumuz yani V C C. Kablonun kırmızı olan yani artı ucumuzu güç kaynağındaki V artı ya da artı V ucuna montajını yapıyoruz. Klemensimizin vidalarını gevşetiyoruz. Kırmızı kablomuzu, V C C kablomuzu artı V'ye, siyah kablomuzu da eksi V'ye takıyoruz. Şu şekil. Kırmızı artı V, siyah eksi V. Klemensimizi böyle tuttuğumuzda V C C yani artı V sağ tarafta, siyah G N D eksi V sol tarafta.
Cihazımızı alıyoruz elimize ve soketimizi yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Yani vidalı kısmı yukarıya bakacak şekilde soketimizi yerine oturtuyoruz ve sağlamlığını kontrol ediyoruz. Sıra güç kaynağımıza iki yüz yirmi volt enerji vermeye geldi. Fişimizi prize takıyoruz. Cihazımıza enerji geliyor. Tarih saati görüyorsunuz. Ledlerimiz yanıyor. Pilimizi on konumuna getiriyoruz. Dahili pilimizi. O da şarj olmaya başlıyor. Bu kadar.